Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yandere, kuudere, tsundere ve dandere hakkında konuşacağız. Abi bu derenin suyu nereden geliyor ya? Diyilen soruya bugün yanıt vereceğiz. Tabii farklı bir anlamda oldu. Her neyse, ilk önce hangisinden? Dandere'den başlayalım. Dandere nedir? Dandere içine kapanık, böyle sınıfta varlığı belli olmayan bir kızdır. Hani böyle, aa sen burada mıydın ya diyilen bir çeşit kız. Sevdiğini belli edemeyen, yani böyle, yani nasıl söyleyeyim? Yani bir erkeği seviyorsundur ama hiçbir zaman ona açılamıyordur. İyi onu takip ediyor. Yani böyle bir sülük, sülük ama sülük de değil gibi bir kız. Yani ortada kalmış. İkincisi tsundere. Zaten tsundere herkes biliyordur. Tsundere nedir? Tsundere ishal gibi bir şeydir. Yani ne diyeyim ben tsundere hakkında ki? Yani tsundere odur ki yani söylediğinin aksini düşünen, söylediğinin aksini şey yapan biri. Yani aa senden nefret ediyorum diyordur ama yüzde yüz seni seviyordur. Böyle can sıkıcı, yani canı sıkabilecek bir kızdır. Yani seni çok sevse senden sana dakika başı yani senden nefret ediyorum, tiksinsin falan diye bir kız çeşididir. İnşallah hayatta da yoktur. Nasıl bir durum lan? Bitti. Tsundere bitti. Ve kuudere. Kuudere aslında cool, yani havalılardan geliyor. Böyle pek sessiz ama her şeyi başarabilen. Hani vardır ya erkeklerde, hani bir Berkcan vardır, bir Oktay vardır. Yani böyle sınıfın şahı gibidir yani. Bütün kızlar ona bakar. Diğer erkekler ona bela okur falan. O tip, o tipik bir er, e, kız çeşididir. Yani sevgili yapmak istiyorsanız inşallah öyle bir kızla, çünkü can sıkıcı olur yani. Yani sizden zeki, sizden akıllı gibi davranır ve bu pek iyi bir şey olmaz. Ve ve yandere. Allah belamı versin, hiç kimseye yandere sevgili tavsiye etmiyorum. Çünkü yani bunun deneyimlediğimden değil ama şöyle bir durum var. Ee, çoğu animede, yani maalesef animeden başka bir yerde görmedim. İnşallah hayatta da yoktur. Yani, yani tehlikelidir yani. Bir kızla, yani bir kıza bir bakarsan bir de sol böbreğine bakarsan yoktur, Allah kahretsin. Hani bir kıza gülümsersin, çöndüğüne kafanın yarısı yoktur. Yani tehlikelidir ya da o kıza bir şey yapar. Yani mesela bir kız hatta açılmamış bile olsa o tehlikeli olur. Yani bir yandere kız vardır, erkeğe açılmamıştır. Bitti. Yani bir o, o erkek o kızla bir konuştu mu o kız yarın sabah üçüncü gazete haberlerinde olur. Deşilmiş bir ceset olarak. Kimin yaptığı bulunamaz. Hani o tipik bir kızdır. Allah hiç kimseye vermesin. Yani ben ayrı bir şey demiyorum. Yani dördünü de söyledim mi? Söyledim. Bitmiştir.